Koronanın yüzüne saramadım sevdamı, saramadım sevdamı. Neyse kız uzat saçlarını Rapunzel.
Babaannem kızay adam ayrım ki Sagerali sevgilin nasılsın sağ.
Ah Rapunzel ah, seni ilk gördüğümde dedim ki ha bu var ya dedim benim olmalı dedim benim.
Ya yalan var alan değil ya. Ha bu yalan da doğru konuşun ya, yeter ya.
Kız asla asla ya, bende yalan olmaz, biraz bağımlısıyım o kadar, hemen nasıl bırakayım onu kız uzat o saçlarını indirimli mağazalara getireceğim sen hadi.
Hii. İndirim mi? Hemen adayırım hemen dur.
Hey gidi.
Hemen atacağım dur.
İndirimi duyunca nasıl adaysın o saçları Rapunzel, sen nasıl bir kız oldun anlamıyorum ki, çok değiştin çok.
Al al al.
WhatsApp'tan yazarım sana, niye bakmıyorsun?
Ya nerede kalırım görmüyor musun? Burada telefon çekeyim mi zannediyorsun sen ya? Çekmeyi daha anlasana beni, niye anlamayız?
Niye Instagram'a fotoğraf atmayı biliyorsun hanımefendi? Kaç kere dedim sana langur sele geç diye ama hep kafanın tikine, hep kafanın tikine gidiyorsun. Böyle olmaz mı püskülüm ya? Şşt ula deve gel. Şşt Sidokli, külaka vali az bak bak külaka. Bak adını nasıl bilirsin külaka vali sen. Gel gel gel. Bir şey soracağım sana gel. Ha o Facebook'tan bak bakayım Halime'nin kızı kocaya kaçmış. Kime kaçtı onu görmek istiyorum. Çok severdim o kızı. İyi git. Bak onu bakayım.
Gel buraya bakayım.
Heh.
Ha o şey vardı ya Zekeriya abi. İşadıydın çamaşırlarını. Onun uşağına kaçtı Süleyman'a.
Vay!
Ehe.
Ula sümüklü Süleyman'a mı kaçtı o?
Ee.
Ula o, ula o bezyanıken benim altıma muşamba sererdiler. Hını onu yerdi o.
Tabi.
Ha ona nasıl kaçtı? Kesin anası doldurdu onu tabi, kızı bunalttı.
Ne bileyim bak bak fotoğrafları da var ha burada göstereyim sana olar ya bak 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 al.
Gitti o. Hey gitti. Av ha buna hiç yakışmamışlar ya. Oo, ula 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 ha bulara baksana ya bak ha buraya. Ha bu kimdi?
Tüverli Albert ha.
E ha bu kimdi?
Livliv İsmail. Tanımıyor musun?
Ey Allah merkez orada ha bu.
Bir bilmedi.
Fok çenli herkes orada beni çağırmadılar.
He he.
O kaçırdı kızı. İlmek ilmek tokudum sizin evin yolu yolda köpek rastlavadı geldi yerdi donumu yardonsuz mi kalayım at babanın kodunu, at babanın kodunu. Dedim sal babo çavani alı gideyim seni dedi hocam kurumavadi bekleteceğim seni hocam ne duya kızım bırak bu işleri, bırak bu işleri. Dedim sal babo çavani alı gideyim seni dedi tamam olur ama kaybetmişim rimeli olayım kız remelun sür gözüne yar beni, sür gözüne yar beni.
Olayım kız remel. Nyam bu ay beni ver bakayım azıcık da ben yiyeyim şundan ya azıcık.
La sağ kaka aldım, sen ye onu.
Ula ha bunun bıyıklarını tek tek gönçemiyorsun. Bak kameraman görüyorsun değil mi? Ha boyayacak, ha boyayacak. Ya böyle bir şey yok ya. İf, bunun da ağzı kokar ama neyse.
Sağ ha buradan gerilir bir ucan kedi dekmaşı adarım ha.
Ha bu kuyruğumu ağzına sokacağım abına en sona.
Dokuz canına sebep mi olmam istiyorsun lan?
Ula şuraya bak ya, herkes artist olmuş. Bak bana da yönetmenlik düşer, beni darlamayın ha. Ver şunu bana. Ver şunu.
La bunun kuyruğuna kim basar ya?
Çekme şunu bak, kapı koyacağım kafana. Çekip durma şunu.
Bana yeni düşmanlar lazım. Eskiler hayranımız oldu.
Oğlum sen anca falanıma filan olursun. Bak unutma, kafamı çevirdim ha yalan olursun ha.
Başkalarıyla bir tutma beni. Onlar gemileri yakar, ben limanı.
Hıl hıl. La bana bak, senin uşak yanımda, kurtardım onu. Ha burada bir şey diye Yakuban Yakuban bir şey diye anlamayırım bak ha. Duyamazsın onu Allah'ım ya. Şimdi bana bak, kulağına bir kulaklık takacağım, hiçbir şey duymayacaksın, tamam mı? Bir sayı tucar vereyim sana, iyi bir dinle bu parça ezberle, tamam. Bak son ses veririm onu, kıymetimi bil ha. Nasıl? Sen var ya sen. Ha bu arada benim ilacım yayla dinle duydum sana, haberin olsun, tamam. Heh. Çekil kenara bakalım, önüme çıkaysın bir de çek. Çek kenara sen de çek. Ula oğlum çek kenara. Aa, sıkma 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 sıkma. Av sıyırdı av. Av sıyırdı, kötümü sıyırdı, kötümü sıyırdı. Av. Senin kötün yerinden mi bak bakayım. Ha iyi. La oğlum sıkmasana. Av. Oğlum elimde uşak var, görmüyor musun? Yanımda kötüme sıkarsınız ya. Oğlum sen azıcık bekle tamam, bu baş alayım ha şimdi bir işim var. Ula ben bu kasları Big Power'da boşuna mı yapayım? Al bir de, bir de. Ya alarm bir sus ya. Ne zaman sabah oldu ya? Ey Allah'ım ya. Ya abi yemeyerim yemeyerim yine kilo alıyorum. Bu nedir ya? Yok mu o değil de suyu mu kessem diyelim ya. Çok kilo aldırıyor bu nedir ya? Neyse sporumu yapayım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bokcanlı kötüm yırtıldı. Ulan spora dayanmadı kötüm ya. Ya bak abriye. Abi açlıktan karnım çekildi ya. Acayip zayıfladım ya. Çok spor yapayım. Hemen bir gideyim de bol tereyağlı somara tavası yiyeyim ya. Yanına da bir lahana çorbası var ya. Uf. Ya kasım rakas ya. Uf. Aslında diyetime kuymağı da ekleyebilirim ha. Bunu bir düşüneyim bu akşam. Çünkü kilo verirken iyi ki alayı değil ha. Kuymak mı yapsam ya? Acaba mısır unu var mı? Aha var. Vallahi var. Hemen hemen yapayım. Acil bana horon açman lazım. Horon kaybı yaşarım. Çabuk hadi. Hadi.
Ya horon moron yok hadi.
Açmaysan ben giderim.
Bak.
Bak bu horon işinden sıkılmaya başladım ha.
Bak lafımı keseyin la hulu kafalı. Ben sana ne derim? Horon kaybı yaşarım ya. Ballım horon kaybı yaşarım. Ya düşsem horonsuzluktan oraya ne olacaktı? Bunun hesabını bana kim verecek? Kim verecek ya? Bak ağır konuşuyorsam sustuklarıma sayarsın. Ben yokken rüzgarım eser o da sağa yeder. Ben sana ne derim? Horon atacaksın ya. Atacaksın ya. Atacaksın ya. İsteyelim horon isteyelim ya. Tamam mı? Tamam oğlum tamam. Beni kaybetmeyeceksin ben kazan. Baş FM kaldığı yerden devam ediyor. Mesajlarınızı tek tek okuyorum. Kedilerin ırgatı İskefiyeli Don bizi dinlemiş. O buradan selam olsun. Gırtlağınıza kadar gözyaşı dolacağınız türküler burada. Şimdiden yıprak donlarınızı cam bezi için değil, gözyaşı silmek için ayarlayın. Ve siz diğerleri, kemenceyle huzur bulup huzurla uyananlar, siz de hazırlanın. Sıradaki eser takvimlerin suçu yok, sizlerle.
Oturdum. Nerede bir yaram varsa gelip de
O Baş FM'le gırtlağa kadar gözyaşı saati.
Gelip de oradan. Nerede bir yaram varsa gelip de oradan vurdun, gelip de oradan.